Selam arkadaşlar. Orhun ile Hira arasındaki mesafe devam edecek. Aynı konakta yan yana ama kalpleri birbirine çok uzak. Orhun'un kırgınlığı ve öfkesi devam edecek. Ali, Hira ile Orhun'un boşanacağını duyunca çok üzülmüştü. Psikolog Ali için bir arada kalmalarını istedi. Ama Orhun Ali ile tek başına ilgilenmeyi seçecek. Hira'nın ondan uzak durmasını isteyecek. Orhun Ali ile balık tutmaya gidecek. Hem Ali hem de Orhun için Hira'sız hayatın bir tadı olmayacak. İkisi de çok mutsuz. Hira'nın yokluğuna alışmak ikisi için de zor olacak. Orhun, Hira'ya kızgın olduğundan Hira'nın konakta kalması için ısrar etmeyecek. Ama Orhun aynı zamanda Hira'yı kaybetmek istemiyor. Ali ile Orhun konağa döndüğünde Hira'yı konakta görmeyince Ali çok üzülecek. Orhun Ali ile konuşacak. Birinin gelmesini beklemek, üzülmeni istemiyorum. Çünkü birinin dönmesini beklemek, gitmesini izlemekten daha zordur diyecek. Ali'nin üzüntüsü bir türlü get bitmeyecek. Orhun Ali'yi Hira'dan uzaklaştırınca Hira'nın kalbi acıyacak. Hira, Yakup Usta'ya durumu anlatacak. Ne yapacağını bilemediğini söyleyecek. Yakup Usta Ali için boşanma kararından vazgeçmesini isteyecek. Orhun ve Ali'nin beklemediği bir anda Hira konağa geri dönecek. Hira Orhun'a sarılacak. Hira'nın Orhun'a sarılması ile Ali'nin üzüntüsü geçecek. Ali çok mutlu olacak. Orhun'un öfkesi de biraz hafifleyecek. Hira'nın konakta kalması hem Afife hem de konak fareleri Eda ile Perihan'ın hoşuna gitmeyecek. Nurşah ise çok mutlu olacak. Raşit, Meryem'in Kenan'dan uzak durması şartı ile şikayetinden vazgeçeceğini söyleyecek. Kenan, Meryem'in suçsuz olduğunu kanıtlasın, Meryem ile Kenan hiç ayrılmasın. Hira konakta gitmesin, kötüler sevinmesin. Hira onun aşkı başlasın. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Senin derdin ne söylesene bana.
Önce Meryem'le konuşacağım. Bir şartım var.